Bu yüzden kapatıyorum PvP ya. Gel gel kır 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 gel gel kır kır gel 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 gel. Bak şimdi nasıl çakılacak. Hop, iyi oldu. Oo, suya düşmüş, ne güzel. <laughs> Şuradan yukarısı var. <laughs> Şimdi rahat var. Evet, şimdi önceki videoda dedim, sonraki videoda bu tıra test yapacağım demiştim. Şimdi tıra test yapacağız. Teker testinden başlıyoruz. Yine böyle puanlar üzerinden 50 ile gideceğim. 50 az da değil. Nasıl? Puan verdim. Ve 6 puan. 6 puan verdim. Neden PvP'yi kapattığımı da videoda gördüm. Zaten ben PvP'yi sevmiyorum. Allah sevmiyorum. Sadece öyle PvP yapacağım zaman açıyorum. Ya duranlar çok. Şimdi ikinci test. İkinci test. Böyle zikzak gibi. Hadi be.
Explosion imminent. Evacuate the facility immediately.
<laughs> Ya. Videodayken de bir çekirdeği patlatmayın. <laughs> Ya. Neyse arkadaşlar. Açalım. Nerede? Bir. O bir. 130 milyon para. Çok. Nerede? Nerede? Orada. Değil mi? Orada. Aynen öyle. Videodayken trollendik. Hop. Ömer'le yan yana. <laughs> Ne yapıyorsun? Gidiyor. Gidiyor. Ha, oh canıma değsin. Paganili var ya, o bana karışıyordu videoda. Başladı. Yok. Şimdi ikinci test. Üçüncü. İkinciden ondan da tam puan. Ama ilk test son. Şimdi şey testi. İlk testi. Hop.
Çarpıyordum tekrar. Hop. Ne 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 ne. 30'la gideceğim. 30 gayet iyi bu. Yani tırlar için. Gelmiş yine ya. Çarpacağım sana bir tane. Sanırım o Pagani. <laughs> Şimdi buna sağlamlık testi. Ömer'le beraber çok zor oldu. O da kendine test yapıyor ama uzun oluyor. Bu ikinci çekişim. İlk çekişimde teker testinde Ömer 3 kez takıldı. Allah Allah, niye kasıyor bu oyun? Şimdi sağlamlık testinden sonra da Ömer'le yapacağım. Hadi bakalım. Bilmem kaç puan veririm. En yüksek hızı kaç mesela? Of. Hadi be, sağlamı şöyle şuraya kadar geliyormuş. Böyle şoför koltuğuna. İyi. Ben buna bir 8-9 puan veririm. Şimdi Ömer'e söyleyeyim. Dursun. Ömer. Puan anlamında. Sen de vuracaksın. Açayım. İnşallah yine gebertmez o para. Allah! Ben de ona vurayım. Oh! Ne trolledik? Çekeyim. Okey. 10 dakika sonra mı? Deli bu çocuk ya. Neden 10 dakika? Neden 10 dakika? <laughs> Videoyu atacaksan Ömer, onu videoyu bir yerde bırak, kendisi yüklenir. Ney nasıl? Deli bu çocuk ya. Valla bu çocuk deli. Duvarın içinden geçti.
Deli, deli, deli. Artık Ömer'in deli olduğuna eminim. Şöyle rampanın önüne değil. Rampaya da koyunca Ömer bir kez rampaya koymuştu. Direkt düz koymuştu. Ben de direkt boom. Direkt rampadan uçmuştum. <laughs> Neyse şu Ömer'i bekleyeceğim. Gelirse geleceği zaman ben başlatırım. Oyunda videoya atıyor kendimi. Ömer'in kanalı sadece bir abone. Yani bir yan kanal mıdır, normal kanal mıdır? Sadece bir abone. Onu da ben yaptım. <laughs> Neyse, Ömer'i bekleyelim. Ne? Bu ne? Bu kim? Bu kim? Sen kimsin? Ben hemen kemikleri teker teker sormak istiyorum ha. Oğlum, gebertirim seni. Deli! Gebertirim seni. Gel vur. Gel vur. Gel vur. Gel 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 gel. Lan dur. Hadi bakalım. Dön dön. Bak geliyor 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 geliyor. Nerede? Ben bir yerde sanki PvP yazısı gördüm. Galiba o da sola gidiyor. Neyse. Neyse. Hadi. Geleceği zaman başlatırım. Oo, lan ben gel demedim. Sağlam. Sağlam. Bayağı sağlam. Ta Hasan şeye kadar gitti. Son soğutucuya kadar gitti. Sayı ver. Bir 9 verdim buna ya. Motor soğutucu da arabanın motorunun çok fazla ısınmasına engel. Sen araba gitmiş Ömer. Gitmiş. <laughs> Gitmiş. Gitmiş. Motor falan pert. Pert. Okey. Hadi. Yine kopyala yapıştır taktiği. <laughs> Neyse arkadaşlar, video like atıp Ömer'in dediği gibi abone olun. Hadi bye.